Kuşadası Belediye Televizyonu ekranından herkese merhaba. Ben Merve Erol. Kendine Güven, Kentine Güven programıyla karşınızdayız. Bugünkü konumuz ARYA AŞ ve ARYA AŞ'nin Yönetim Kurulu Başkanı Salim Tümer Apaydın bizlerle. Efendim hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Salim Bey, sohbetimize başlayacağız ama ilk önce dilerseniz siz tanımayan izleyicilerimiz için bize kısaca kendinizden bahsedin.
1964 Bozdoğan doğumluyum. İlk orta ve liseyi Bozdoğan'da okudum. Daha sonra İzmir 9 Eylül Üniversitesi İşletme Fakültesini bitirdim. Sonra da Kuşadası'na geldim. 85'ten beri hemen hemen Kuşadalı sayılırım. 8 yılım burada geçti gençliğim. Daha sonra Bozdoğan'a döndüm. Siyasete atıldım. İşte ilçe başkanlığı, meclis üyeliği, 3 dönem belediye başkanlığı.
Çok güzel.
Şimdi de Kuşadası'nda hem belediye meclis üyesi, hem Büyükşehir Meclis üyesi, hem de ARYA Yönetim Kurulu Başkanlığı yapıyorum. Ömer Başkan'la beraber çalışıyoruz.
Çok güzel. Şimdi ARYA AŞ, Kuşadası Belediyesi'nin en önemli iştiraklerinden bir tanesi.
Evet.
Peki kuruluş hikayesini dinleyebilir miyiz sizden biraz?
Valla 2014 yılında kurulmuş. O zamanlar yalnızca Gazi Beğendi tesisi varmış. Öyle gitmiş. Daha sonra işte Güvercinada ve Sahil Çay Bahçesi buna katılmış. Bu şekilde başlamış. 2019'da Ömer Başkan'ın gelişiyle ARYA tesisleri hem sayısal olarak hem de vizyon olarak müthiş bir değişim gösterdi. Ömer Başkan'ın vizyonuyla da hem çok sayıda tesisi hem de güzel tesislere kavuşmuş oldu.
Şimdi son 5 yılı bu çerçevede değerlendirirsek eğer peki değişimleri nasıl gözlemliyorsunuz? Neler oldu?
Vallahi şimdi bir görsel, iki sayısal. Yani <laughs> görselde zaten sizler, halkımız gayet iyi biliyor.
<laughs>
2019'da Ömer Başkanımız seçildiğinde biliyorsunuz bütün ARYA tesisleri vizyon olarak yenilendi. Hepsi son derece şık, güzel, konforlu tesisler haline geldi. Halka hizmet ön amaç olarak sunuldu ve halkımızın oturduğu yerlerin de özel işletmeler gibi güzel olması, şık olması, hijyen olması dikkat alındı. Bu şekilde güzel bir gelişime ayak atmış oldu ARYA tesisleri. Şu anda da devam ediyor.
Peki mesela bulunduğu noktaları düşündüğümüzde gezi rotası gibi de düşünebiliyoruz bunları.
Tabii.
Bu dönem, yani bu şekilde baktığımız zaman peki turizm açısından değerini nasıl görüyorsunuz?
Ya turizm hem iç turizmde hem dış turizmde bütün gelen misafirlerimiz gayet memnun ayrılıyor. Biliyorsunuz bir dönemde plajları biz işletmiştik ARYA olarak. Yani günde biz yaklaşık Yaz aylarında 10 bin, 15 bin vatandaşımıza hitap ediyoruz. Onları ağırlıyoruz, misafir ediyoruz. Turizm açısından da, Kuşadası turizm açısından da Arya tesisleri önemli bir yer teşkil ediyor.
Peki burada belli bir yönetim felsefeniz var mı çalışanlarınızla veya gelen misafirlerinizle?
Tabii, yani <laughs> tabii. Yani 15 yıllık belediye başkanlığından sonra da buraya gelince o geçmişteki tecrübelerimizi de Arya'ya yansıtmaya çalıştık. Tabii Ömer Başkan'ın bu konudaki katkıları, destekleri, vizyonu çok önemli. Biz Ömer Başkan'ın 2019'da devraldığı Arya tesisleriyle bugün 2024'te gelinen Arya tesislerinin arasında uçurumlar var. Hem sayısal olarak hem görsel olarak hem sayının artması, işletme sayısının artması açısından önümüzdeki yılda bununla ilgili çeşitli projeleri var Ömer Başkan'ın. Biz de Arya olarak inşallah bu projeleri de yürütmeye çalışacağız.
Böyle farklı yerlerde açma gibi, tesis açma gibi mi?
Tabii bunu Ömer Başkan da duyurmuştu meclis toplantısında. Örneğin <clears throat> davası biten Balıkçılar Kahvesi, örneğin işte Panyon Kafe Güzelçamlı'da. Güzelçamlı'da 2 tane vardı. Şimdi aşırı talep var orada. Çok güzel bir parkımız var, Panyon Parkı. Oranın işletmesini de alacağız. Kese Dağı'nda başkanın yaptığı güzel bir proje var, biliyorsunuzdur. Onun da işletmesini nasip olursa Arya olarak yapacağız. Ayrıca bugünlerde de bir kent lokantası girişimimiz var. Onunla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Ömer Başkan'ın talimatıyla da düşük gelirli vatandaşlarımızın en azından yemek yeme veya orada ağırlama için uğraşlarımız olacak.
Ya çok güzel projeler gerçekten. Peki hizmet kalitesi açısından vesaire düşündüğümüz zaman çevre dostu uygulamalarımız var mı? Ya da işte biz niye burayı tercih etmeliyiz aslında?
Tabii şimdi birincisi şundan, <clears throat> fiyat politikamız. İkincisi hijyen, gıda güvenliği. Bunlar çok önemli günümüzde biliyorsunuz. Arya olarak biz hijyene müthiş önem veriyoruz. Gıda mühendisi arkadaşlarımız devamlı tesislerimizi dolaşıp oradaki gıdaların kontrolünü yapıyor. Hatta her 15 günde bir de numuneler alıp bağımsız laboratuvarlara gönderip bu yiyeceklerin, içeceklerin tahlillerini yaptırıyoruz.
Çok değerli.
Evet, bütün personelimizin doktor kontrolleri, hijyen kontrolleri mühendislerimiz tarafından yerinde yapılıyor. Bu konuya çok önem veriyoruz. Birincisi hijyen, ikincisi fiyat. Biliyorsunuz Kuşadalı vatandaşlarımıza adalı kart indirimimiz var %30.
Evet, o konuya da gelecektim aslında, bahsedersek güzel olur.
Evet, onu da gelmişken söyleyeyim. Yani bunda bütün bir konu. Bu sene 320, yani Nisan gibi başladı adalı kart. Tanıtımı Mayıs gibi gerçekleşti diyelim. Bugüne kadar işte Aralık ayına kadar ki 325 bin kart geçmişiz Arya tesislerinde. Büyük bir rakam ki tam tanıtımı daha ve dağılımı tam olmadan önümüzdeki yılki hedefimiz yaklaşık bir 600 bin kart geçmek Adalı Kart'tan Arya tesislerinde.
O, süper. Peki başka projeler var mı önümüzdeki yıllara yönelik?
Tabii biraz önce söylediğim tesisler var işte açacağımız. Personelimizle de biz bir aile gibiyiz. Yani sonuçta onlar bizim çalışanımız değil, Arya ailesinin birer neferleri. Yani müdüründen işte garsonuna kadar, mutfakta çalışan aşçısına kadar gayet iyi ilişkiler içinde götürüyoruz. Ekonomik olarak da şu anda Arya son rakamlar işte yeminli mali müşavirimizle toplantı yapmıştık. Şu andaki varlık öz kaynağımız eksi 5 milyondan 2019'da 208 milyona çıkmış.
Oo, çok ciddi bir fark var.
Evet, eksi 5'ten artı 208 milyona.
Hı hı.
Bu da büyük bir artış. Tabii bu disiplinli çalışmanın, özverili çalışmanın, başkanımızın koyduğu kriterlerin, özellikle Ömer Başkan'ın müdahale olmadığı bir kurum. Hani herkes bilir işte belediye şirketi, belediye başkanı. Başkanımız sadece vizyonunu koyuyor. Yoksa işleyişle ilgili, personelle ilgili, alım satımla ilgili falan onlara hiç karışmaz. Çünkü bir yönetimine güvenir. Ama toplantılarda da yeni yatırımlar için neler yapabiliriz? İşte kaynak bulmakla ilgili, yeni yatırımlarla ilgili önümüzü açar. Uyumlu bir çalışma süreci geçirdik bugüne kadar. İnşallah bundan sonra da böyle devam eder.
Umarım öyle devam eder. Zaten herkes üzerine düşenin fazlasıyla yapmış ki böyle güzel tesisler açılmış, devam ediyor.
Evet.
Öğrenci yemeği de veriliyor ücretsiz burada.
Tabii onu da Ömer Başkan'ın tabii.
Biz şu an bu arada onu da belirteyim, Gazi Beğendi tesislerindeyiz açıkçası.
<laughs> Evet.
Çok güzel bir ortamı var ve akşam yemeği veriliyor burada üniversite öğrencilerine.
Gazi, evet. Ömer Başkanım da bunu ön ayak olmuştu. Biz de organize olduk. Burada çok güzel, iyi dönüşler alıyoruz. Öğrenci yemeklerini tamamen vatandaşlarımızın bağışlarıyla yapıyoruz.
Çok güzel.
Yani bu belediyenin kasasından da çıkmıyor. Vatandaşlarımız bağış yapıyorlar. Onlar işte aldığımız yiyeceklerle öğrencilerimize her gün bir öğün de olsa yemek veriyoruz ki içinde hani kendi yiyemeyeceğimiz hiçbir şey de vermemeye çalışıyoruz. Her gün ayrı bir menü çıkarıyoruz. Bundan öğrencilerimiz de memnun, halkımız da memnun, biz de memnunuz. İnşallah uzun yıllar devam eder. Çünkü öğrenciliğin ne olduğunu hepimiz daha gayet iyi biliyoruz.
Kesinlikle öyle.
Hele günümüzde, bugünümüzde yani annelerin, babalarının çocuklarını okutmak için ne kadar zorluk çektiğini, ne kadar ekonomik sıkıntılar içinde olduğunu hepimiz daha iyi biliyoruz.
Evet.
Bu da bizim için bir katkı oluyor, sevindirici.
Efendim benim soracaklarım bu kadar.
Evet.
Söylemek istediğiniz başka herhangi bir şey varsa?
Valla dediğim gibi yani bunlar sözeli. Arya hepimizin şirketi. Yani Kuşadası halkının şirketi. Siyasi malzeme yapmamak lazım. Arya'ya sahip çıkmak lazım. Burada herkesin hakkı var. Eğer Arya ile ilgili herhangi bir sorusu olan, kafasında bir şüphesi olan varsa bizim mekanımız, büromuz herkese açık, yönetim yerimiz. Orada baş başa konuşup her türlü bilgiyi vermeye de hazırız. Şunu bilsinler ki Arya emin ellerde güzel bir şekilde büyüyor, çalışıyor. Kuşadası halkına hizmet etmek için de uğraşıyor. Başka bir amacımız yok. Bu yıl ilk 4 milyon civarında da kar açıklayacağız herhalde. Yani yıllar sonra, yatırımlardan sonra yani ekonomik olarak da bir seviyeye geldik. Vizyon olarak da bir seviyeye geldik. Kuşadası halkı da sahip çıkıyor. Daha da sahip çıkarsa daha güzel şeyler yaparız hep beraber. Ben teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim programımıza katıldığınız için.
Rica ederim.
Efendim bizim programımız burada sona eriyor. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.